Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir YouTuber gibi girdiğime bakmayın, hiç alakam yok. Şimdi size ben e, kendi sınıflarımda uyguladığım, çeşitli okullarda uygulayıp verim aldığım, yani en azından e, gelişi güzel girip ders anlatıp çıkıp işte ödevlendirelim öğrencilere, sınav yapalım, çıkıp gidelim. Aldığı not neyse beş on ekleyelim üzerine. Öğrenciler geçsin bu dersi. Anlamasa da bitirsin veya anlatabildiğimiz kadar iyi niyetli olsak da bir türlü istenilen verimin alınmadığı bir e, klasik, nasıl diyelim, e, günümüz eğitimi ya geleneksel eğitim. Geleneksel eğitim, günümüz eğitimi demeyelim de geleneksel eğitimden sıyrılmak, daha modern bir eğitim seçeneğine doğru yol almak. Yani değiştirmeye çalıştığımız öğrencilerin e, çalışma alışkanlığı, işte derslerinde başarılı olabilmesi için geçer notlarını bizim ite kaka veya işte zorlaya zorlaya öğrettiklerimizden ziyade, öğretmelerimizden ziyade kendi hakkıyla, kendini tanıyarak öğrenmeyi öğrenme metoduyla öğrenmeyi, yani öğrenci kendini nasıl öğreniyorsa bu işi, bu öğren dersleri, bunu öğrendiği zaman zaten bizim hani bunu böyle öğrenirsin, bunu böyle yaparsın dememize gerek kalmadan kendini keşfetmesi sonucunda e, bu şekilde yani bir ilerleme, bu şekilde bir ders anlatım metodu uygun buldum. Yani zaten üzerinde de çalışıyorum bayağıdır. E, tabii bu konuda sağ olsun üniversite hocalarından da etkisi çok. Hani ben de direkt böyle hani bunu araştırıp girmedim. Böyle tesadüfi e, bu dersleri alırken işte ters yüz eğitimi üzerine bir hocamız bir kitap önermişti. Salman Khan adlı arkadaşın e, Dünya Okulu adlı kitabı. Sonra bu da e, kitap üzerine bayağı bir konuşmalar, istişareler yaptık. E, bu istişarelerin sonucunda da zaten şunu gördük. E, gerçekten eğitimi istersek, ya biraz çabalarsak kaliteli duruma getirebiliriz. Yani biz de bu kaliteli duruma getirmek için neler izleyebiliriz, neler yapabiliriz? Bunun hakkında konuşacağız. Şimdi bu eğitim modeline biz ne diyoruz? Ters yüz eğitim modeli. Yani ne demek? Evde ders, okulda ödev yapacağız. Çocuk evde dersini çalışacak. Yapamadığı soruları ödev olarak kendine ayıracak. Diyecek ki hocam burayı anlamadım, burayı yapamadım. Bu tarzda bir ilerleme kaydedeceğiz. Bunun için de bunun yapmamızın yegane temel sebeplerini anlatalım bir, bir tık da. Şimdi kendi öğrenme hızında öğrenecek. Çünkü sınıflarımız ortalama otuz kişilik oluyor veya işte yirmi beş kişilik olsun. yirmi beş otuz kişinin içinde keza gittiğim okullarda gerçekten yirmi beşin yirmi beşi de muazzam derecede zeki olabiliyor.
Keza yirmi beşin en azından bir altı yedi tanesinin okuma yazma bilmediği okullar da mevcut. Yani öğrenciler ilkokuldan boş bir şekilde gelebiliyor elimize. Hatta onuncu on birinci sınıfa kadar boş bir şekilde gelebiliyor. Bir şekilde geçiyor, iyi niyetten geçiyor. İşte velinin şeyinden geçiyor veya işte okul müdürünün ricası minnetiyle geçiyor. Bir şekilde diplomayı verelim gitsin mantığıyla okulda öğrenciler hiçbir şey öğrenmeden bir yerlere yani diplomayı alıp çıkacak versiyonda mezun olup gidiyorlar. Bizim gayemiz ne? Eğitimi dokuzuncu sınıftan veya ulaşabiliyorsak birinci sınıftan başlayıp sevdirmek. Sevdirirken de matematikten korkmamalarını sağlamak ki ben bir matematik öğretmeniyim. Matematikten korkmadan veya işte diğer dersler için de keza aynı şekilde korkmadan o dersimizi öğrete öğrete tatlı tatlı işleyip gitmek. Şimdi sınıflarımız yirmi beş otuz kişi dedik. Bu otuz kişinin içinde bildiğiniz üzere veya yirmi olsun, hadi abartmayalım. Hani ola ki bazı sınıflar vardır kırk kişidir de hani hadi öyle olsun biz yirmi diyelim. Bu yirmi kişinin içinde sınıfta her zaman göze batan bir tane öğrenci vardır. Çok zekidir. Bir tane işte üç beş tane öğrencimiz de böyle normaldir, güzeldir, iyi seviyededir. İşte orta, orta seviyeler vardır. Bir de anlamayanlar vardır, kötü olanlar vardır. Hani bu dersi anlamıyorlardır. Kötü dediysek hani ders anlama konusunda değil, hani bu derse karşı yatkınlığı yoktur, öyle söyleyelim. Bu öğrenciler, örnek veriyorum, konuyu anlatırken belli bir ortalama düzeyde anlattığında konuyu, e, iyi olan zaten kavruyor konuyu. Üst düzey olan zaten sen sor, sormadan cevaplıyor. Söylüyor kendi kendine, hocam şunu unuttunuz, şu da vardı, bu da vardı. Kötü olan ise hiçbir şey anlamıyor. Onlar zeki olduğunu düşünüp kendini daha geride hissediyor. Hani diyor acaba bunlar çok zeki de ben mi acaba bende mi sıkıntı var gibisinden. Bu şekilde bu algıları yenmek için sınıf ortalamasına göre de anlatılamayacağı için iyisine göre veya kötüsüne göre anlatıp da kötü anlatıp yani emekli emekli anlatırsak iyi olanı sıkacağız, iyi olanı geriye düşüreceğiz. İyiye göre anlatırsak kötü olanı hiçbir şekilde ilerletemeyeceğiz. Bari bu seviyede biz yine bildiğimiz seviyede güzel bir şekilde anlatalım. Ortalama bir seviyede. Öğrenci kendi öğrenme hızında açsın internetten videomuzu. E, YouTube kanalımıza girsin. İşte genelde ben böyle şeyleri YouTube kanalı üzerinden yaparsanız daha iyi olur mantığıyla. Veya işte bildiğiniz diğer platformlar, öğren herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir platformdan videolar çekip, ders videolar çekip kendi tonunuzda, kendi anlatım şeklinizde yüklerseniz YouTube'a, öğrenci bunu kendi öğrenme hızında gider evde açar. X ikide de izleyen olur, sıfır beşte izleyen de olur, sıfır birde izleyen de olur, tekrar ede de izleyen olur. Ne bileyim istediğinde durdurur, bir dinlenir, anlamadığı yerde bir soluklanır. Ne bileyim yani böyle böyle. Kendi öğrenme hızında öğren, nasıl istiyorsa o şekilde öğrenir. Geriye alır, anlamadığı yeri geriye sarar. Sınıf içinde geriye saramıyor sürekli sürekli. Doğru mu? Ama burada istediği kadar geriye sarar. Sorularını alacak, orada çocuk bakacak, işte konuyu çalışırken bunu anlamadım deyip orayı not tutacak. Not tutup okula getirecek, hocasına soracak. Böyle bir şekilde işte ters yüz eğitim öğrenme modelini uygulamış olacağız. Şimdi bu ters yüz eğitim modelini ben nasıl uyguluyorum? İki defter tutturuyorum.
Birisi diyorum hani kalın olsun. Yani kalından kastımız nedir? seksen yüz sayfa. Diğeri ise kırk altmış sayfa arası olsun. Öbürüne göre neyse seksen ise kırk, yüz ise altmış mantığıyla. Konu anlatım defteri. Konu anlatım defteri YouTube kanalıma giriyoruz. Zaten bu videoyu izliyorsanız benim kanalımdasınızdır. Belki herhangi bir link atlama gerek yok. Halil İbrahim Esen yazıyor. Öğrencim beni tanıyor zaten. Halil İbrahim Esen yazıyor. YouTube kanalıma giriyor. Oradan hangi sınıf? dokuzuncu sınıf. Orada zaten ben sıralamışım hepsini. Oynatma listeleri mevcut. dokuzuncu sınıf sekmesine tıklıyor. dokuzuncu sınıftan orada hangi konuda kalmışsa öğrenci onları not ala ala, yaza yaza, soruları yaza yaza, videoları anlaya anlaya gidiyor. Bunu konu anlatım defterine yazıyor ki yarın çalışabilsin sınav anında. Bir de soru defteri tutuyor. Soru defteri, konu anlatım defterimizi şöyle anlatalım. Son gün, son ders saatinde ödevler, yani yazılması ödev olan yerler kontrol ediliyor. Son güne kadar getirmesine gerek yok öğrencinin. Son gün getirse yeter. Hani örnek veriyorum cuma günü diyelim. Son saatte benim dersime getirecek ve ben kontrol edeceğim ödevi. Soru defteri ise her gün getirecek. Dersimizin olduğu her gün. Tahtaya soruları yazacağız veya soruları gruplardan P D F şeklinde atacağız veya programlardan. Öğrenci soruları evde yazacak veya okulda yazacak. Ders anında çöze çöze, anlata anlata gideceğiz daha hızlı bir şekilde. Konu anlatımı zaten evde dinlemişti. Bir de o sınıfta daha böyle hızlı dinleyince ne olacak? İki defa dinlemiş olacak dersi. Hem de orada hani anlamadı, hocam burayı anlamadı deyip anında dönüt alıp birebir ilgilenmemi sağlayacak. Birebir ilgilenince de ne olacak? Hani her yerde bir etüt merkezi, her yerde bir dershane mantığı oluşmuş olacak. Anlaşılmayan yerler olacaktır illaki. Bunların tespitini nasıl yapacağız? Her öğretmenin kendine göre ölçme değerlendirme araçları vardır. İşte bunlar sınavlar olur, ne bileyim kendi hazırladıkları oyunlar olur, işte kendi hazırladıkları bulmacalar olur, ne bileyim ya da materyaller olur. Bu şekilde ölçme değerlendirme araçlarını kullanıp da tespit yapabilirsiniz. Veya işte sınıf içinde anlatırsan işte bakıyorsun, işte buraya bir soru soruyorsun. Kaç kişi parmak kaldırmış? İşte şu kadar kişi buraya cevap verebiliyor. Veya işte hemen sorduğunuz kişi cevap alabiliyorsanız o kişiden, demek ki bu sınıf içinde belli bir öğrenme tespiti yapılmış. Yani en azından bir yüzde yetmiş beş öğrenebiliyordur mantığıyla. Ee, bu şekilde hani öğren, sizin de biraz kabiliyetinize kalmış bir şekilde. Sonra sınıf içinde sorulan sorulara aldığınız cevaplara göre de bir tespit yapabilirsiniz. Onun dışında e, konu bitiminde örnek verelim polinomlar. Pardon, polinom demeyelim. Mesela ilk konu dokuzuncu sınıflardan başlayalım. Önermeler diyelim. Önermeler konusu bitti. Önermeler konusu kaç hafta müfredatta? iki hafta sürüyor. iki hafta sürdükten sonra ikinci haftanın bir sonraki dersinde, iki hafta bitti ve bu konuyu bitirdim. İkinci haftanın bir sonraki dersinde veyahut o hafta içinde, istersen sürpriz olsun, quiz yapıyorsun.
Bu konuyu böyle tarar nitelikte. Quiz'in sonuçlarına göre öğrenme düzeyini de belirleyebiliyorsun. Eksikleri, artıları. Tamam mı? Okey. Buradan öğrenme düzeylerini ölçüyorsun. yüzde yetmiş beşin altında kalmamak şartıyla tam öğrenmeyi gerçekleştirmeli öğrenciler. yüzde yetmiş beş sınıfın yüzde yetmiş beşi öğrendiyse kalan kişiler, yani örnek yirmi kişi ise bunun beş kişisi öğrenmemiş demek ki konuyu tam manasıyla. Onlara konu düzeyine, konu mantığına veya konunun bölümüne göre bireysel veya işte herkesin anlamadığı ortak bir nokta varsa grup ödevleriyle bu eksikleri giderecek şekilde kontrol şartıyla ödevler vermek. Bu şekilde bunları giderebiliriz. Yani bu şekilde hani daha mantıklı ve bunlar hani iki kere iki dört çok da böyle muazzam yeni şeyler değil. Quizleri, quiz mantığımız nedir? Önermeler iki hafta sürdü. Ardından kümeler geldi. iki üç hafta da o sürdü. Yani anlatma hızınıza göre değişir ama müfredat der ki işte önermeleri iki haftada bitireceksin der. Sınıfın düzeyine göre değişebilir. Ama çok oynamamalı. Maksimum bir hafta oynamalı arada. Kümeler konusunda bitirdin. Quiz yaptın. İşte birinci quiz, ikinci quiz, üçüncü quiz. Sene sonuna kadar örnek veriyorum. on tane quiz yaptın. Doğru mudur? on quizin sonunda bu on quizin ortalaması öğrencinin bir sözlü notu olmalı ki öğrenci bu quizleri dikkate alsın, çalışsın. Doğru mu? Bu şekilde hallederiz. Bu şekilde e, istenilen seviyeye, istenilen e, düzeye çık- çıkmamızı daha böyle sağlamlaştırır, kolaylaştırırız. Öğrenciler de en azından not için olsa çalışırlar yani. Yoksa çalıştıramazsın kolay kolay. Evet, sınıf içi etkileşimin evde devamı için uygulamalar dedik. Orada E B A uygulaması biliyorsunuz, Milli Eğitim'in uygulaması. Çok güzel bir Facebook vari bir uygulamadır aslında. Herkesin oraya. Ama herkes işte tam net kullanamıyor. İşte E B A'ya giremedim hocam. Şifremi unuttum hocam. Şöyle oldu, böyle oldu. O yüzden hani etkileşime geçip şifre alacakları uygulamadan ziyade böyle kendi telefonlarını kurup da uygulayabilecekleri tarzda sınıfım cepte tarzı uygulamaları öneriyorum. Nasıl indirileceği zaten videoda şeyde var, kanalımda var. Direkt oradan nasıl indirip nasıl kullanılacağına dair bu uygulama açıklıyorum, orada ulaşabilirsiniz. Bu uygulamanın güzel yanları nedir? Verdiğiniz ödevi öğrenciler zaten direkt görebiliyor. Ödevi oraya kaydediyorsunuz hemen sınıf içinde verilen ödevi. Ondan sonra ödev kontrolünde öğrenciye işte örnek veriyorum yaptı. üç seçenek var. Yaptı, yapmadı, gelmedi, yani belirsiz. üç seçenek var. Bunu hemen orada anlık olaraktan görebiliyorsun. Yaptığı işaretledin. Öğrencinin üzerine iki, üç defa tıkladığında veya bir defa tıkladığında direkt yaptı. iki defa tıkladığında belirsiz, üç defa tıkladığında yapmadı tarzında bir dönüşüm oluyor. Aynı zamanda e, devamsızlığı görebiliyorsun buradan direkt. Hani devamsızlığı giriyorsun, elle işliyorsun. Ben genelde böyle kullanıyorum. Önce buradan devamsızlık yoklama alıyorum. Ondan sonra sınıf defterine geçiriyorum. Onun dışında ee, işte daha ne olabilir? Devamsızlık dedik, ödevler dedik. E, sınıf içinde aldığı artı eksi. Direkt mesela bunu da buradan girebiliyorsun. Artı eksilere de direkt girebiliyorsun. Artı eksi. İşte bu tarzda rozetler var. Rozetleri de alabiliyor öğrenci. İşte uslu durdu, iyi çözdü, derse kalktı, şöyle oldu, böyle oldu. Güzel güzel sınıf, e, ne bileyim, Zeki, şu bu falan. Yani bayağı güzel böyle rozetler var. Niteleyici rozetler. Sınıfın en temizi tarzında işte böyle böyle şey rozetler. Kitap kurdu tarzında işte falan böyle rozetlerimiz var. Tabii mesela bak ben burada şunu da yapıyorum arkadaşlar kitap demişken. Sözlü birincilerine mesela pardon sözlü diyorum. Quiz birincilerine her quizin sonunda bir kitap hediye ediyorum. Bir kitap, okuma kitabı. Bir okuma kitabı hediye ediyorum. Her zaman birinci olan bir kitap. Mesela kitabı önüne koyuyorum. on tane kitap almışım. Önüme oraya koyuyorum. Al seç beğen bir tanesini al. Öğrenci iki tane beğendiyse bir sonraki sınav için de o kitap için çalışıyor. Böyle böyle hem verimi arttırıyoruz hem de böyle win-win yani win-win diyor ya Ali Koç. Kazan kazan yapıyoruz. Her şekilde kazanıyoruz. Onun dışında Facebook matematik grupları dediğimiz kendi okulunuza özel örnek veriyorum. Sallıyorum. Afyonkarahisar Ortaokulu'na veya Afyonkarahisar Anadolu Lisesi için matematik grubu yazıyorsun ve o dersine girdiğiniz öğrenciler özellikle matematik bölümündeki işte matematik dersi alan tüm bölümler için bu gruba girin şeklinde, bu gruba üye olun tarzında direktiflerde bulunuyorsunuz. Öğrenciler bu gruba üye oluyor. Bu grupta sohbet sizin durumunuza bağlı. İster açarsınız ister kapatırsınız. Öğrenciler üye oluyor. Siz de zaten grubun yöneticisi oluyorsunuz bu işte. Öğrencilere örnek veriyorum. Şöyle ödevler veriyorum. Diyorum ki önermeler bitti. Önermeler bitti. Doğru mu? Sen arkadaşım kim? Faik. Faik arkadaşım. Bize önermeler konusundan üç tane video çek. üç tane soru, soru videosu. Soru çöz. Bu videoyu bize anlat. Soru çöz video ile bize anlat diyoruz bunları. Bu videoları da Facebook grubuna at. Oradan kontrol edeceğim. Direkt bana atma yok. Facebook grubuna atacaksın. Diğer arkadaşlar da görecek. Onlar da izleyecek yani. Bu sayede hem arkadaşlarla etkileşim olacak, hem kendisi de bir anlatma yeteneği kazanacak. Hem de hani yarın bir gün ola ki sizler de bir öğretmen olursunuz, bir platformda bir yerde işiniz olur. Böyle böyle yavaş yavaş bu işin içine gireceksiniz. Hem bu şekilde mesela örnek veriyorum. Dersle ilgisi olmayan arkadaş grupta. Ama bir tane arkadaşını seçmiş. Faik'in en yakın arkadaşı ne olsun? Saim olsun. Saim çok dalgacı bir çocuk. Dalgacı çocuk bakmış Faik, Faik video atmış. Lan diyor Faik bizim Faik video atmış. Gülelim biraz giriyor. Faik'i dinliyor. Dinlerken gülerken bir şeyler öğreniyor orada. İşte P, Q, R, S. Önerme mantığı V veya ise neyse artık. Bunları Saim öğreniyor yavaş yavaş. Saim'le Faik bak nasıl anlatmışım falan diye gün içinde konuşuyor. Birbiriyle dalga geçerken ders etkileşiminde bulunup bir şekilde kulak dolgunluğu kazanıyor. E bu kulak dolgunluğu sayesinde ne oluyor? Saim'le Faik derste bir şeyler yapmaya başlıyor. Böyle böyle ilerliyoruz. Önceliğimiz nedir diye bir de onu vurgulamışım. Önceliğimiz müfredat paraleli gitmek. Kitaplarımızı baz almak. Kitaplarımızın paralelinde gitmek. Öğrencilerimizin seviyesini buna göre ayarlamak ve sarmal ilerlemek. Sarmal ilerlemek ne demek? Örnek veriyorum iki artı ikiyi verdikten sonra işte mesela iki artı iki dört dedikten sonra iki çarpı ikiyi verdin dört dedin. Bundan sonra artık öğrenciyi bir basamaktan iki basamağa geçiriyorsun. iki basamaktan üç basamağa geçiriyorsun. Bu şekilde sarmal sarmal yuvarlaya yuvarlaya en içten küçük halkalarla büyük halkalara oluşturacak şekilde sarmal ilerliyorsun.
Bir sonraki konudan bahsedecek şekilde örnek veriyorum. Mesela ben önermeler anlatırken oradan hafiften bir kümelere değinir gelirim sürekli. İşte kümeler anlatıyorsam EBOB EKOK'a veya bölme bölünebilmeye bir değinir gelirim. Permütasyon kombinasyon anlatıyorsam orada gider bir şeylere değinir gelirim. Benim en çok yaptığım şeylerden biridir bu. Yani bu şekilde anlatır anlatır bir sonraki konuya birazcık ilgi çekerim. Ve bu da beni sarmal ilerletir. Öğrenci duymuştu. Aa ben bunu duymuştum der ve bu şekilde sarmal sarmal ilerleriz. Benim burada zaten en büyük yapmaya çalıştığım şey budur arkadaşlar. Öğrenciye ders çalışma alışkanlığı. Öğrenci interneti, sosyal medyayı verimli kullansın. Teknolojiyi düzgün kullansın. Teknolojide yani faydalansın. Öğrenci girip de YouTube'da şurada burada videolar izleyeceğini, farklı farklı oyunlar oynayacağını, öğrenci nasıl ders çalışabileceğini buradan alışkanlık kazanaraktan veya beni beğenmedi diyelim öğrencim. Ben bunu zaten öğrencilerimle söylüyorum. Benim anlatımını beğenmedin. E gir YouTube'a, binlerce hoca var. Değil mi? İlyas Hoca var. Beğenmiyorsan işte Mustafa Hoca var. Matematiğin güler yüzü. Örnek işte rehber matematik falan, onları dinliyor öğrenciler. İşte Mert Hoca falan var, bunları dinliyor. Bu tarzda hocalar var. Doğru mu? E bu hocaları da dinleyip oradan etkileşim alaraktan yine benimkileri dinlemek şartıyla ya yazmak şartıyla diyeyim, dinlemesin isterse yazsın ama yazmak şartıyla o hocalardan dinleyip ben dinleyip birimizden birine kim hitap ediyorsa bu şekilde öğrenci çalışma alışkanlığını kazanacak, konuyu öğrenecek, bana iş bırakmayacak. Benimle soru görecek, soru tarzları görecek. Ne kadar soru tarzı görürsek o kadar başarılı oluruz ki biliyorsunuz Ö S Y M soru çözdürür, soru yaptırır bize. Sorular çöz, ne kadar çok soru çözecek, ne kadar soru bankası bırakırsak o kadar bizim işimize yarar. Konu anlatımı bir defa dinleyeceksin. İkinci defa dinlemeyeceksin. Ondan sonra full soru, soru, soru. Zaten sınavı kazandıran şey sorudur. E bunu biliyorsak tekrar tekrar konu çalışmanın mantığı var mı? Yok. Daha çok soru tarzı görmemiz lazım. Daha çok konuyu böyle anlayabilmek açısından farklı farklı tarzlar görmeliyiz. Bu şekilde ilerlersek zaten işi bitirmiş oluruz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Bu arada öğrencilerimize tahtaya kalkarken, otururken, işte sınıf içinde, sınıf dışında fark etmez. Hata yapmalarına olanak tanıyalım. Gel hata yap, bir şey olmaz yani. Ne olacak ki? Hatanı beraber görmüş oluruz. Veya diğer arkadaşlar da onunla dalga geçecek bir duruma gelirse bunun önüne geçmemiz lazım. Engellememiz lazım. Herkes hata yapar. En sonunda bir öğretmen gelir matematiği sevdirir. Bir öğretmen gelir okulu sevdirir. O yüzden o sevdiren kişi bizim olmamız ümidiyle, dileğiyle diyorum. Bu şekilde öğrencilerimize güzel yaklaşımlarda bulunabiliriz ki öğrenci sınıfta ne kadar rahat hissederse o kadar iyidir. Benim dersimde özellikle ben çoğu zaman şu uygulamalara dikkat ediyorum. Benim öğrencim benim dersimde yemek yiyebilir. Açsa getirsin, kahvaltısını sınıfta yapsın. İlk iki saatte özellikle.
İlk iki saatte dersim varsa öğrenci bu iki saat içinde sınıfa kokacak yemekler olmadığı sürece getirip kahvaltısını yapabilir. Sizden de bu rahatlığı ya da bu konfor alanını tanımanızı rica ediyorum. Hani ister yaparsınız ister yapmazsınız. Böyle böyle elbet güzel yarınlarımız olacaktır. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.